Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli bugün sizlere kısa bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Etlik tavuklar yumurta eder mi? Özellikle hani küçük üreticiler için hani hobi bahçelerinde etlik tavuk besleyenler oluyor ve bu etlik tavukların acaba büyüdüğü zaman bize yumurta eder mi yoksa yumurta etmez mi diye düşünceleri olanlar var. Ben o konu hakkında hemen bir bilgi vermek istiyorum. Devleler, bir önceki videolarımı izlediyseniz bizim iki adet etlik tavuğumuz vardı. Tıpkı şu an karşıda gördüğünüz şu beyaz tavuk gibi. Bunun gibi iki adet tavuğumuz vardı. Aslında daha öncesinden ortalama 40'a yakındı. Diğerleri hani büyüdükçe onları kestik ve en son iki tane bıraktık. Bunlar belli bir süre yumurta etmedi. Diğer tavukların yumurta etme süresine göre daha geç oluyor. Diğerini kestik biz. Onun içerisinde yumurta olduğunu gördük ve bu tavuğumuzu bıraktık. Hani kesmedik ki acaba yumurta eder mi diye. Bu da birkaç gün önce yumurta etmeye başladı. Ve şu an onun ettiği yumurtayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu an elimde bir avuç yumurta var arkadaşlar. Özellikle şu büyük olanı bu etlik tavuğumuzun yumurtası arkadaşlar. Diğer yumurtalara oranla maşallah bayağı büyük. Yani şu şekilde size söylemek istiyorum. Marketlerde aldığınız large yumurtanın XX large'ını düşününüz. Ona göre kadar büyük. Hani şu an elimde çok fazla büyük görünmüyor olabilir ama normalde bayağı bir büyük maşallah. Sizler de yani etlik tavuk besleyerek yumurta elde edebilirsiniz ama diğer tavuklara oranla yumurta oranları düşüktür. Onu söylemek istiyorum. Çünkü bizim diğer tavuklarımızın yumurta etme süresine göre bu etlik tavukların yumurta etme süresi çok çok uzun değil süre. Hani ortalama 10 ay içerisinde yumurta etti. Hani aldığımız günden bugüne kadar 10 ay geçti. 10 ay sonra bir etlik tavuk yumurta etti. Normal civcivlerimiz hani kendi büyüttüğümüz civcivden tavuk elde ettiklerimiz ise ortalama arkadaşlar değişiyor. 6 ay, 8 ay o civarlar arasında cinsine göre değişiyor yumurta etmesi. Hani demek istediğim kısacası etlik tavuklar da yumurta eder ama bu hepsi için geçerli değil aslında. Bazı tavuklar çok fazla kilo aldığı için yürüyemediği için ayaklarında kireçlemeler de oluyor ve belli bir süreden sonra hani yumurta etme yeri hani kalçası dar olduğu için de yumurta da edemeyebiliyor aslında. Benim bu konu hakkında sizlere söyleyebileceklerim bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.